Sanat ve estetiğin bir araya geldiği ender sektörlerden biri olan mobilya, Venüs'te bambaşka bir hayat buluyor. Kalite ve estetik anlayışıyla sektörde önemli bir marka haline gelmiş olan Venüs Mobilya, on beş yıldır edindiği tecrübe ve birikimini müşterilerine aktarıyor. Kusursuz hizmet anlayışıyla çalışan firmamız, Kocaeli'den dünyaya mobilya ihraç ediyor. Kocaeli Mobesko Mobilyacılar sitesinde Venüs Mobilya ve Venüs Mobilya Premium olarak iki mağazada üç bin iki yüz metrekarelik teşhir alanına sahibiz. Müşteri memnuniyeti temelleri üzerine kurulmuş olan firmamız, tüm şubelerinde ücretsiz iç mimar hizmeti vererek kendini sektörde ön plana taşımaktadır. Özel ölçü, kişiye özel ürün hizmetine de sahip olan firmamız, her segmentte ürün tedariğine sahip. Ev ve iş yerlerine tasarım ve özel projelerde sektörde öncü hale gelen Venüs Mobilya, sorunsuz teslimat garantisiyle kaliteli hizmeti marka haline dönüştürüyor. Venüs, dijital evrendeki modern sunumlarıyla da ürün yelpazesini tüm dünyada bir tıkla ulaşılabilir hale getiriyor. Sektördeki marka değerini Yataş markası ile birleştiren Venüs Mobilya, Yataş Bedding İzmit ve Yataş Bedding Körfez mağazalarıyla müşterilerine tam kapsamlı bir hizmet sunuyor. Yataş ürünlerinin kalitesini müşteriyle buluşturan firmamız, yatak, baza ve ev tekstili ürünlerinde uygun fiyat garantisiyle hizmet veriyor. Venüs, sektörün ve müşterilerinin beklediği güveni, kaliteyi, huzuru hak ettiği noktaya taşımaktadır.